Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yaratan, yaşatan ve sayısız nimetler ihsan eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun elçisi, onun emir ve yasaklarını bize tebliğ eden, ümmeti olmakla şeref duyduğumuz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun âl ve ashabına da sonsuz salat ve selam olsun. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de biz insanların farklı yönlerimizden bahseder. Ve yine iki insan figüründen örnek verir. Zümer suresi 8 ve 9. ayetlerinde bunlara dikkatimizi çeker. Ve şöyle anlatır. Kur'an'da hastalık, geçim darlığı gibi bir zorlukla karşılaşan, Rabbinden başına gelen bu zorluğu kaldırmasını isteyen bir insan karakteri vardır. Allah Celle Celaluhu kendisine afiyet verdiği ve zorluğunu kolaylıkla değiştirdiğinde bu kişi daha önce ettiği duayı terk etmekte, şeytana itaat ve Allah'a isyana başlamaktadır. Ahireti umursamayan, bütün ilgi ve ihtimamını şu fani dünyaya yönelten, ancak zorda kaldığı vakit kul olduğunu hatırlayan, bu yüzden de ilahi tehdide muhatap olan kişi. Ayette bu kişi şöyle anlatılır. Ve izâ messel insâne durrun da'a rabbehu muniben ileyh. İnsana bir zarar dokunduğunda Rabbine yönelerek ona yalvarır. ثُمَّ اِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو اِلَيْهِ مِنْ قَبْلُ. Sonra Allah tarafından ona bir nimet verildiği zaman daha önce ona yalvardığını unutur. Ve ceale lillahi endâden liyudille an sebîlih. Ve Allah'ın yolundan saptırmak için ona eşler koşar. Kul de ki temetta' bi kufrike kalilen. Küfrünle az bir süre yaşayıp geçin. İnneke min ashabin nar. Şüphesiz sen cehennemliklerdensin. İşte bu kişiyle samimi mümini karşılaştıran Rabbimiz surenin 9. ayetinde de şöyle buyurur.
Emmen huve qanitun ânâ'el leyli sâciden ve qâimen yahzerul âhirete ve yercû rahmete rabbih. Yoksa geceleyin secde ederek ve kıyamda durarak ibadet eden, ahiretten çekinen ve Rabbinin rahmetini dileyen kimse o inkarcı gibi midir? Kul, ey Resulüm de ki, hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür. Bu ayet-i kerimede dini hayatın üç boyutuna dikkatimiz çekilmektedir. Bunlardan birincisi davranış, ikincisi duygu, üçüncüsü de bilgidir. Davranış, ayet-i kerimede açık ve net bir şekilde bize bildirildiği üzere geceleyin istirahat vaktinde diğer insanlar uyurlarken, istirahat ederlerken kalkıp Rabbin huzuruna durmak, kıyamla, rükû ile, secde ile onun nimetlerine şükretmektir. Rabbimiz bizleri her daim kulluktan vazgeçmeden hayata devam edenlerden eylesin inşallah. İkinci boyutu duygu dedik. Minel havfi ve raca, yani korku ve ümit arasında bir hayat sürmek. Korku her daim cehennem korkusunu hissetmek. Ben cehennemden azat oldum düşüncesine kapılmamak ve cennet ümidini de yitirmemektir. Rabbimizin bizleri cennetinde misafir etmesi elbette ki bu dünya hayatındaki gayemiz olmalıdır. Bu hedefe ulaşmak için cehennem korkusunu da unutmadan yaşamaya gayret göstermeliyiz. Üçüncü boyut bilgi dedik. وَالَّذ۪ينَ يَعْلَمُونَ اَلَّذ۪ينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ifadesi, ayet-i kerimenin bu ifadesi de bize bunu hatırlatıyor. Öyleyse biz Rabbimizi bilmek, onun emirlerini yerine getirmekle mükellef olduğumuzu unutmamalıyız ve bilmeyenlerle aynı kefeye konmayacağımızı da bilmeliyiz. Bu noktada Rabbim bu dini hayatın davranış boyutunu yaşamayı, duyguyu özümsemeyi, bilgiyi de edinerek hayatımıza aksettirmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim huzurlu bir hayat yaşamayı, huzurlu hayat yaşarken de onun bize yüklediği sorumlulukları yerine getirmeyi unutmamayı nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.